Hoş bulduk. Eleman bu mu?
Hoş geldin abi.
Buyur.
Yaş kaç?
yirmi abi.
Tamam, uygun. Orhan Baba.
Efendim Mahina.
Geldim ben. Berber Ergün'deyim.
Tamam, tahsilatı yapalım.
He, nakit yokmuş da. Eleman dedi böbreğini alın dedi.
Tamam, alalım.
Ne böbreği abi?
Tamam. Tamam, alacağız abi.
Gürültü çıkmasın.
Ne diyor Gün abi böbrek falan?
Borcum vardı, tahsilatını yapamadım. Senin böbreğini almasını istedim.
Sen söylemedin mi adama?
Yeni söylüyorum.
Ben vermem abi böbreğimi falan. Ne böbreği?
Alacağız, adam borcu var, parası yok.
Beni alakadar etmez abi, ben vermem böbreğimi. Hayırdır yani.
Orhan Baba. He, biraz sıkıntılı olacak. Elemanın haberi yok, vermem diyor. Ne yapalım? Bayıltı, bayıltıp alalım. Tamam, siz siz arabayı yanaştırın abi kapıya. Alalım. Bayıltıyorum şimdi ben.
Lan! Lan!
Gel lan! Gel lan!